Selam, merhaba, ben Şura. Bugün sizlerle The Menu'yu konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. The Menu, Mark Mylod tarafından yönetilen, Seth Reiss ve Will Tracy tarafından yazılan, Tracy tarafından yaratılan, orijinal bir hikayeye dayanan ve yapımcılığını da Adam McKay, Betsy Kochi ve Will Ferrell üstlenmiş. iki bin yirmi iki Amerikan yapımı olan kara komedi korku temalı bir filmmiş Wikipedia'nın söylediklerine <laughs> göre. Ya vallahi bir şey değil mi? Korku olarak hani aman aman böyle hani, aa çok korktum, acayip korkunçtu değildi. Ama tabii vahşet, gerilim bunlar vardı. Bunlar iyi vardı, güzel vardı. <laughs> Hani biz ne izlettiriyoruz dedirttiriyordu. Ama daha çok hani böyle bir eleştiri vardı. Daha çok hicvin böyle sanatlaşmış filmin içerisine yedirilmiş halini görüyoruz. Ama bu şekilde de değil tam olarak. Hicvin filmini yapmışlar. Filmin hicvini değil, hicvin filmini yapmışlar. <laughs> Sürekli bir toplum eleştirisi, sürekli bir sınıf farkındalığı, sürekli bir bireyin iç dünyası, yalnızlık, iletişim, hayatın amacı. Yani normalde kendi başına bile çok önemli olan bu konuları işlemişti. Bütün bu önemli konuları bir arada içermesi oldukça şaşırtıcı ve iyiydi bence. Bir de filmin ilk başından hani böyle bir film çıkacağını beklemiyorsunuz. Eğer spoiler yemeden izlemeye başladıysanız, eğer film hakkında çok bir fikriniz yoksa filmin ilk başı böyle çok sıradan başlıyor. Yani hiç olayların inanılmaz bu şekilde evrileceğini hayal etmiyorsunuz. Eğer yani bu film izlenecekse bence kesinlikle fragmanı veya herhangi bir bilgisi alınmadan izlenmeli diye düşünüyorum ben. Filmimizin başrollerinde Ralph Fiennes, Nicholas Hoult, bu çocuğu Beast olarak biliyorum ben, ve Anya Taylor-Joy oynuyor. Bu kızın ismini söylerken aşırı zorlanıyorum. Normalde de birkaç tekrarla anca söyleyebildim. <laughs> Buraları kestim ama. Hikaye şöyle başlıyor. İşte kızın sevgilisi çok ünlü ve popüler bir restorandan alınması neredeyse imkansız olan bir rezervasyonu nihayet alıp kızı da işte yanında götürüyor. Birlikte bu yolculuğa çıkmalarıyla başlıyor. Bu restoran kendine ait bir adada olan bir restoran. Restoranda yapılan yiyeceklerin bütün ana malzemeleri bu adada yetişiyor. Ve yalnızca seçilmiş kişileri bu restorana çağırıyorlar. Restorana yapılan rezervasyonları kabul etmek için böyle ön elemeler, ön konuşmalar vesaire inanılmaz böyle bir prosedürden geçiyormuş. Bütün bu curcunanın ardından nihayet insanlar adaya vardığı zaman hani büyük bir şey başarmış, bir ödülmüş gibi böyle bu restorana gitmeleri de Bu fikrin temelini anlamamızı sağlıyor. İnsanlar kendilerini oldukça özel hissediyorlar. Zaten ünlü olan bu insanlar ayrıca da seçkin bir insan olduklarını düşünmeye başlıyorlar bu sayede. Ve artık o restorana geldikleri zaman şefin yaptığı şovlar başlıyor. Şef adayı gezdirirken, yemeklerin sunumunu yaparken, servis ederken, tattırırken, masaları dolaşırken, yemekleri hazırlatırken o kadar sanatsal gösteri diliyle yapıyor ki bunu. Etkilenmemek mümkün değil. Ama yine de bütün bu müşterilerin arasında gerçekten bununla ilgilenmeyen biri vardı. <laughs> Buraya gelmeye hiç de gönlü olmayan bu kız aslında bütün bu şovdan hiç etkilenmemişti. Şef tabii bunu görünce kafayı yiyor. Kızı memnun edeceğim diye kendini paralıyor. Buraya kadar her şey gayet olağan, gayet beklenildik ve hmm, evet ne kadar da ilginç falan diye böyle bir sosyetik bir yaşamın parçasıymış gibi izliyoruz. Hikayenin bambaşka yerlere evrileceğini asla tahmin etmiyoruz. Sonra birden bu <laughs> hikaye pat bambaşka bir şeye dönüşüyor. Ne yaşıyoruz biz derken dikkat spoiler uyarısı, pat bir anda final sahnesini söylüyorum. Kız adadan bir tekneyle uzaklaşıyor ve bütün ada yanıyor. Bitti. <laughs> O arada neler oldu? Niye bütün bunlar yaşandı? Bunun bilgisini vermeyeceğim. Ama gerçekten psikolojisi, gerilimi oldukça şaşırtıcı ve ilgi çekiciydi. Bütün bunları verirken toplum eleştirisi filmi daha da güzel yapıyordu bence. Hani kuru kuru psikolojik gerilim veren bir film değildi. Toplum analizi ve çıkarımlarıyla aslında bir şeyleri bize göstermeye çalışan bir filmdi. Filmin büyüsü kaçar diye asla bunu anlatmak istemiyorum. Neler olduğunu, nasıl olacağını. O yüzden buradan sonrasını size bırakıyorum. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Eğer izleyenler varsa da yorumlarda buluşalım. O neydi? <laughs> Lütfen, çıldırıyorum yani. Ha, bu arada şeyi anlatmadım. Ben bu filmi ne zaman, nasıl, kimle izledim? Bu filmi geçen yıl Mami ile birlikte izlemiştik. Ve Mami de etkilenmişti. Hiç buraya çıkacağını beklemiyordu filmin. Yani filmin güzel olduğuna gayet de mutabık olduk. Önerilir, tavsiye edilir. Mutlaka izleyin dedikten sonra söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.